Heysem Haşim Muhtaroğlu, Türkmen Yengice nahiyesinde bir heyeti kabul etti. Yengice nahiyesindeki aşiret başkanları ve temsilcilerinden oluşan heyet görüşmede bölgedeki son durum ve Türkmen milletine yönelik yapılan son şiddet olayları ele alındı.
Salahattin iline bağlı Tuzhurmatu ilçesinin Yengice nahiyesinden bir heyet Irak Türkmen Cephesi Salahattin İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. İl Başkanı Heysem Haşim Muhtaroğlu Türkmen Yengice nahiyesinden bir heyeti kabul etti. Yengice nahiyesindeki aşiret başkanları ve temsilcilerinden oluşan heyet, görüşmede bölgedeki son durum ve Türkmen milletine yönelik yapılan son şiddet olayları ele alındı. Yengiceliler her zaman iyi ve kötü günde yanlarında yer alan Irak Türkmen Cephesi'ne minnettar olduklarını ve rahmetli şehit Ali Haşim Muhtaroğlu'nun izninde olacaklarına da söz verdiler.
Dedim biz İngilizceden gelmişiz, yok İngilizceden gelmişiz. Cepheni kuruldu asası biz cepheden, cephedenik ve ölene kadar cephedenik. Biz cephe Yengice'den hesap elayla bizim öz memleketimizde, öz yerimizdi, öz babamızın yurdudur. Biz Yengice'den vazgeçtik, bir mahallekene alakadan vazgeçmişiz. Biz cepheden ayrılmayarak.
Yengice bir şahsa bağlı değil, Yengice müesseseye bağlı, terk etmez. 10, 12 yıl, 13 yıl cephedeyik ve ölene kim biz cepheden kaldık. Kimsenin hakikati tesir etmez. Yengice milleti cepheydendi. O zaman rahmetlinin torpağına ihtiram ederiz biz. Yengice vefalıdır. Torpağına değil ses veririz. Kim olsa cephe, her kim ozmuş, biz cepheydenik.
Birçok olayda Irak Türkmen Cephesi yetkililerinin yanlarında olduklarını ifade eden heyet herkese teşekkürlerini bildirdiler.
İnşallah biz cebhedenik. Rahmetli Ali Haşim vaxtından köyümüze çok yardım etti. Durdu bizimle. Allah'ın rahmetine gitti. Ve indi kardeş de Heytem enen başımıza beraberdi. Biz önüne kimin cebhedenik. Çünkü biz cebheden güvenirdik. Bizim çok zulüm oldu bize, özleri durdu bizim için. Rahmetli Ali Haşim durdu bizim için. Ve kallık da indi de Ali Haşim'le güvendik. Heytem'le güvendik.
Vaxtında Hacı bizim için necə deyər, Ali Haşim bizim için yani kusur koymadı. Yengice'de bütün yerde, bütün yerlerde dururdu. Bütün köylere müsaadesi vardı, bütün yardımı vardı bize. Onun ardından biz hani diğer durmuş bizimle, aman edirdi. Bütün hani şeylere, köylere müsaadesi vardı, yardım vardı. Tayinden, gayri şey hepsinden edirdi inşallah. İnşallah özü getmeye bir yerine kardeş var. Kardeşim inşallah aman edirmiş çözüm.
Bu arada Yengiceli gençlerden bir heyet Irak Türkmen Cephesi Salahattin İl Başkanlığı'nı ziyaret etti. Ziyaretçi heyet İl Başkanı Muhtaroğlu tarafından kabul edildi. Yengiceli gençler Irak Türkmen Cephesi'nin tüm bölge insan yanındaki duruşunu unutmadığını, bayrak şehidi Ali Haşim Muhtaroğlu'nu unutmayacaklarını belirttiler.
Yengice milleti takriben mesela belə baxdım, o vaxt mesela cəbhə ilə əlaqəsi yox, rəhmətli getdi, təsir etdi özünə, yəni bizdən də fazla. İndi ləyəzal adı gələndə təsir olurlar özlərinə, deyir Yengice Adamsız kaldı. Fe inşallah cehd etmişik. Evvelkinden de daha fazla çabalayağın, milleti yığın, dağılmarıq inşallah. Her bir cihe ara yerimize koymarıq girsin. Müstehildir. Bunu her yerden çıxartsınlar.
Irak Türkmen Cephesi Salahattin İl Başkanı Heysem Haşim Muhtaroğlu ise gençlerin rolüne değinerek daha aktif çalışmalar yapmalarını istedi. Tüm haklarını almak için 30 Nisan'da yapılacak olan genel seçimlere herkesi teşvik etmelerini ve katılmalarını da istedi.
Bugün Irak Türkmen Cephesi Salahaddin İl Başkanlığı'nda Yengice'den gelen vefidleri istikbal ettik. Birisi ögde gelen insanlar idi. O birisi de bizim gençlerimiz idi. Yengice gençleri. En evvel ögde gelen insanlardan toplantımız şey münakşa ettik. Yengice'de olan ahir ahdaslar, partlamalar, emniyet durumunu ve inşallah bunu da yetiririk üskek yerlere Irak Türkmen Cephesinde ve valilikte ve düz hükümetine kadar imkan bunda yardım edebildik. Ondan sonra gelmiş idiler bura. Yani en gelmekleri bu şeyden idi. Irak Türkmen Cephesi'ne destek olmak ve desteğe devam etmek sona kimin ve şehit bayrağımızın tuttuğu yolu devam etmek. Çünkü o canını kurban etti bu bayrağa, bu Irak Türkmen Cephesi'nin amacları tahkik olsun, milletin birliği olsun. Yani bunlar bütün konuşundu. Allah razı olsun Yengice milletinden. Yani umudumuz da bu sözlerinde. Her vakit Irak Türkmen Cephesi'ne destek olmakları.
Musul İl Meclis Üyesi